Hüznün yükünü gece demine aldı. Bu sevdanın son bir kadehlik ömrü kaldı. Ah sevdam, gözyaşlarıma sarıl, var git artık yoluna. Kal düştüğün yerde, ezil kirpiklerimin arasında. Fakat korkuyorum. Ya bu kez gidişin yüreğimi vurursa, ya da, ya da benden bir şey kalmazsa ardımda.
Bu aralar acılarımla besleniyorum. Suskunluğum vadi kadar derin. Aldırmıyorum artık yosun tutmasına. Beni ziyan edişine aldırmıyorum. Demir atıyorum karartıların otağına. Sanma ki seni bekliyorum karanlığın kucağında. Sanma ki sana döküyorum bunca gözyaşımı. Sanma ki sana boyun eğiyorum. Her gelişinde beni yerle bir edişine. Aldırmıyor ve izin vermiyorum artık. Aldırmıyorum artık şiirlerle seslenişine, uykusuz gecelerine aldırmıyorum. İzin vermiyorum artık bam teline dokunmana. Bıraktığın acılar yeter artar bana. Haykırmıyorum da eskisi kadar. Dedim ya, aldırmıyorum artık. Kalbime giydirdiğin o kara geceleri. Söylediğin o vurgun sözlerine, beni ziyan edişlerine aldırmıyorum artık. Şimdi bırakıyorum bensizliği sana. Hükümsüz yargılıyorum. Sen nasıl olsa asacaksın kendini o dar ağacına. Buram buram ben kokan yastığına sarılıp nefessiz kalmayı bekleyeceksin. Dedim ya, aldırmıyorum artık. Ne acılarına ne de acılarıma aldırmıyorum artık. Kendi ellerimle topladım. Bir bir acılar ektiğini hasadım. İstemiyorum artık. Kurak topraklarıma, çatlak dudaklarıma yerleşmeni. Kapatıyorum artık kapılarımı. Bitirdim okuduğum kitabın son sayfasında seni.